Herkese selamlar dostlarım, ben Cenk Akbulut. Çok çok uzun bir aradan sonra, bir yıl sonra tekrar sizlere merhaba demek istedim ve bu videoyu çekmek istedim. Daha önceden izleyen arkadaşlar zaten biliyordur fakat ilk defa gören arkadaşlar için ufak bir bilgi vermek istiyorum. Kanalı açtığımda fotoğrafçılıkla ilgili eğitimler, fotoğraf teknikleri, farklı fotoğraf fikirleri, işte gittiğim yerlerde çektiğim vlogları, bilgisayar ve telefonda kullanabileceğiniz uygulamaları anlatıyordum. Yani genel hatlarıyla fotoğrafçılık ve videografi üzerine bir kanal açmak istemiştim ve bunlarla ilgili birçok video çektim zaten. Bir süre bu şekilde devam ettikten sonra kanalın para kazanma sekmesi de açıldı aslında. Ama para kazanma sekmesi açıldıktan sonra ufak böyle bir araştırma yaptım ve kanalı bırakma kararı aldım. Ve komple kapatmadım ama hesabı dondurdum diyeyim. Bunu neden aldım? Bu kararı niye aldım? Aradan bir yıl geçmesine rağmen tekrardan niye başlamak istiyorum? Aslında bugün bunları konuşmak için sizinle birlikteyim. Öncelikle YouTube'a nasıl başladım? Böyle bundan ufakça bir bahsetmek istiyorum. Aslında fotoğrafçılığa zaten oldum olası bir merakım vardı ve fotoğraf çekmeyi çok seviyordum. Sadece fotoğraf çekmek için işte gitmediğim yerlere gidip gezme imkanları buldum kendimde. Birçok grupla tanıştım fotoğrafçılıkla ilgili. Fotoğrafçılık eğitimi aldım daha sonrasında. Ve tabii ki sosyal medya, YouTube gibi kanallar böyle araştırma yapabileceğiniz çok büyük platformlar. Tabii ki ben de fotoğrafçılıkla ilgili eksiklikleri YouTube'da arayarak çözmeye çalıştım. Fakat Türk kaynaklı çok fazla bir kanal bulamadım açıkçası. Ve yurt dışı kaynaklarına baktım. Oradaki çekilen fotoğrafçılık üzerine fikirler veren böyle yurt dışı kanallarına baktım ve dedim ki yani Türkiye'de niye yok bu sefer? Ve aslında kafamda hiç YouTube'a video atma gibi bir şeyim, derdim yoktu. Fakat yani benim dedim yaşadığım zorlukları bir başkası da illaki yaşıyordur, yaşayan vardır. Ben de bildiğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla video atayım, paylaşayım. Hani insanlar bir kişi bile oradan işte bir şey öğrense bile zaten bu beni mutlu edecekti. Yani ilk etapta bu işe girdiğimde para kazanma sekmesi açılmış açılmamış çok fazla umurumda değildi açıkçası. Yani dediğim gibi benim için asıl önemli olan benim sayemde, benim attığım, çektiğim video sayesinde yani bir kişi, iki kişi, 10 kişi, 5 kişi neyse yararlanması ve bir şekilde işine yaramasını istedim. Ve bu şekilde videolar çekmeye başladım. Videolar yayınlamaya başladım.
Daha sonrasında bu videoları yayınlarken ya şu para kazanma sekmesi de acaba nasıl açılıyormuş diye bir araştırma yaptım ve kriterlerinin olduğunu gördüm. O kriterleri de çok kısa bir sürede 6 ay içinde tamamladım. Yani tabii ki şöyle bir şey, bir emek veriyorsunuz, saatlerce kamera karşısında konuşuyorsunuz ve onları editliyorsunuz. Yani aslında bir mesai harcıyorsunuz ve bu sefer de para kazanma sekmesi açılınca insanın hoşuna gidiyor. Yani diyorsun ki ya ben buradan para mı kazanacağım şimdi? Evet, para kazanacaksın. Fakat çok büyük bir kanal olmadığın için işte milyonlar kazanmıyorsun tabii ki haliyle. YouTube'u bırakma nedenim de aslında buradan dolayı kaynaklı. En nihayetinde kazandığım parayı ben ekipmana yatıracaktım. İşte yeni mikrofon, yeni kamera alabilirdim. Yeni tripodlar, ışık sistemleri vesaire. Yani kafamda aslında bu vardı. Fakat o zaman YouTube'u kapatma ve içerik yayınlamama kararımı almada YouTube'da yine izlediğim bir video bunu sağladı. Bu düşünceye beni sevk etti aslında. Çünkü çok büyük bir vergi sistemi varmış. Ve ben bu vergi sisteminden haberim yoktu. Yani tabii ki oturup şu anda bir fotoğrafçılık kanalında size vergi sistemi, YouTube'un işte gelir gider düzeyini ayarlaması bilmem nesi bunları anlatacak halim yok. Sadece kısaca şöyle bahsedeceğim. Yani devlet bize şunu diyormuş açıkçası. Kardeşim sen buradan 1 lira bile kazanıyorsan ticari bir iş yapıyorsun. Sen bundan para kazanıyorsun. 1 lira bile olsa. Ve bunu bana beyan etmek zorundasın. Yani bunun vergisini vermek zorundasın. Sen buradan bir gelir elde ediyorsan sen bunun vergisini vereceksin. Tamam, verelim. Fakat yine ufak bir araştırma, şirket açmak zorundasın. Vergi levhan olmak zorunda. İyi de ya ben şahısım. Benim hobi olarak yaptığım bilgi, kendimce bildiğim şeyleri aktardığım bir ufak tefek video. Başka bir şey değil yani. Benim buradan milyonlar kazanacak dediğim gibi bir halim de yok. Halihazırda zaten benim bir işim var. Yani zaten ben çalışıyorum. Buradan öyle süper paralar kazanma gibi bir niyetim de yoktu zaten. Tamam, nasıl olacak? Şirket açacaksın. Şahıs şirketi. Şirketin giderleri var. Tamam. Bu giderler aylık o zaman işte 1,5 sene öncesinden bahsediyorum. İşte mali müşavir tutman gerekiyor. Defter açma kapama bedelleri, işte SGK bedeli vesaire vesaire derken yani anlayacağınız ortalama şahıs şirketinin gideri 800-900 lira arasında bir şey. Yani ben bundan bir para kazanmıyorum ki zaten. Ve cebimden niye para bu sefer harcayayım durmadan. Öyle olunca açıkçası üzülerek de olsa Bu işi sonlandırmayı düşündüm. Ve YouTube'a ara verdim. Yani YouTube'a ara verdim. Fakat şunu da diyebilirsiniz tabii ki. Ya kardeşim sen zaten para kazanma gibi bir derdin yokmuş ki. Niye o zaman şimdi tribe girip de bu sekme açıldı diye işte para kazanma hırsına büründün falan. Yani şimdi şöyle oluyor. Onda da açıkçası ekipman kullanıyorsun. Bir yere gidiyorsun. Onları taşıyorsun, ekipmanları taşıyorsun. Ekipmanların bir şekilde çok daha fazla kullanıldığı için eskime payı oluyor. Ben de haliyle oradan ufak da olsa bir para kazanıp üstüne ben yine kendi cebimden koyup ekipmanlarımı taze, taze tutmak istedim. Hani o yüzden para kazanma sekmesi açıldığında da ilk etapta mutlu oldum. Hani bu işin devamlılığını düşünerekten. Fakat dediğim gibi bu işlerin böyle olmadığını gördüm. Üzülerek de olsa gerçekten ara vermek zorunda kaldım. Niye üzülerek diyorum? Çünkü bu işi yaparken, video çekerken, gittiğim tatilde özellikle vlog çekerken çok çok eğlendim. Gitmeyeceğim yerlere gittim. Sadece video çekebilmek amacıyla, orayı göstermek amacıyla. Yani yürümediğim tepe bayır bilmem ne kalmadı açıkçası. Zaten videoları da var. Çok eğlendim dediğim gibi. O yüzden üzülerek bıraktım diyorum. Fakat şimdi diyeceksin ki tekrar niye başlıyorsun o zaman? Madem böyleydi de o parayı ödeyemeyeceksin de niye başlıyorsun? Yıl 2022 ve tabii ki sistem gene değişmiş. Bu sefer de yine böyle bir YouTube'da aradım, taradım, baktım. Bu sefer de şöyle bir karar alınmış. Yıllık 600 müydü, 650 miydi tam hatırlamıyorum. Yıllık o kadar para kazanmadığın sürece bankana kesintili olarak yatacak. Sen 100 lirada kazansan, 200 lirada kazansan oradan kesintiyi banka yapacak. Sen paranı rahatlıkla çekip kullanabileceksin. Şimdi hal böyle olunca kafada böyle sürekli döndü. Yani acaba tekrar mı başlasam? Kanala bir yıldır şey atmıyorum, video atmıyorum. Bu sefer yani işin içinde olanlar bilir, birazcık böyle meraklı olanlar da bilecektir. Bir algoritma sistemi var ve algoritma sistemi siz sürekli video paylaştığınızda o sizi böyle yukarı doğru taşır. Ben 1,5 yıl boyunca video çekmemişim zaten. Algoritma diplerde. Beni en aşağıya sürüklemiş zaten. Yani dedim ki başlasam mı başlamasam mı falan. Yani dedim ki sonra başla. Yani o yüzden bugün 1,5 yıl sonra, bir yıl sonra ilk defa böyle yine kamera karşısında sizlerle birlikteyim açıkçası. Yani bu konuları aslında çok uzatıp da kafanızı şişirmek istemiyorum. Sadece ufak tefek birkaç bir şeyden daha bahsedeceğim. Fotoğrafçılık olarak başlayan kanal gene fotoğrafçılık ve videografi üzerinden devam edecek.
Yine aklıma gelen eğitimlerle ilgili, fotoğrafçılıklarla ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim. Fakat önümüz bahar ve yaz. Tabii ki ben de artık çok bunaldım çalışmaktan ve tatile gitmek istiyorum. Yazın gittiğim tatil, bahar aylarında zaten ormanlara, göl kenarlarına vesaire gitmeyi çok seviyorum. Doğada olmayı çok seviyorum. Gittiğim doğa gezilerinde fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Bunların videoları mutlaka gelecektir. Yani birazcık böyle fotoğraf eğitimleri değil de hani gittiğim yerlerde çektiğim fotoğraflar olsun diye bir karar aldım. Onları çekeceğim. İşte gittiğim yerlere gezdirmeye çalışacağım sizlere. Daha önceden belki izleyenler vardır şu anda da. İzlemediyseniz de sağ üst köşeye koyacağım. Oradan bir bakarsınız. Çıralı'ya gitmiştim yazın. Çıralı'da da çok eğlendim. Çıralı da bu arada çok güzel bir yer. O tarzda böyle bir video çekmeyi düşünüyorum bundan sonra. Gittiğim, gezdiğim yerlerin videolarını çekmeyi düşünüyorum. Böyle daha çok vlog tarzı videolar olsun istiyorum. Tabii ki de böyle ara ara yine anketler yaparım. Eğitimlerle ilgili videolar. Siz neyi öğrenmek istiyorsunuz? Tabii ki ben de biliyorsam anlatabilirim. Hani bilmiyorsam da zaten yorumlar kısmına yazıyorum. Hani çok fazla detay bir bilgim yok, araştırıp döneceğim diye. Yani aklınıza gelebilecek şeyleri yine bu videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Ne çekeyim, ne çekmemi istersiniz, nasıl ilerleyelim. Hani birazcık da böyle sizden de fikir istiyorum açıkçası. Kanalda bir de ilerleyen dönemlerde bir sürprizim olacak. Mutlaka göreceksiniz. Ama şimdilik böyle sürpriz olarak kalsın istiyorum. Çok daha keyifli, çok daha eğlenceli olacak bu arada. Onun haberini vereyim. Yani efsane geri döndü demek isterdim ama efsane olamadık şu anda. Zaten ufacık bir kitlemiz var. Ama geri döndüğümün habercisidir bu. Güzel güzel videolar paylaşacağım. Haftada bir ya da haftada iki olabildiğince çekmeye çalışacağım. Yer yer çekemeyeceğim, ayda bir video denk gelecek. Ama bir şekilde tekrardan sizlere video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, azıcık da olsa bir heyecan var. Bir yıl sonra ilk defa böyle kamera karşısında odada konuşma yapıyorum. Geri döndüm. Bol bol gezelim. Bol bol fotoğraf çekelim ve bu fotoğrafları birbirimize paylaşalım istiyorum. Sadece sizden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Kanalı büyütmek için sizden abone olmanızı ve beğenmenizi istiyorum sadece. Bunları yorumlarla bana da belirtirseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. YouTube'da benim için ikinci bahar dediğim, ikinci bir şans verdiğim videolara tüm hızıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni videolar illaki gelecektir. Yeni videoları takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.